Müge Hanım şu anda havada. Muhammed Ali gibi en son ayakta kalan bizim Müge Hanım. Hepsi iniyor, hepsi kesiliyor ama Müge Hanım uçmaya devam ediyor. Akşam ezanı okunmak üzere dostlar. Bu taraf Tuzla sahilleri, bu taraf Bayramoğlu Adası. Yarımadası öyle söyleyeyim veya. Bu taraf Bayramoğlu Yarımadası. Tam şuralarda Tuzla sahilleri. Kuşlarımızı sırasıyla sökük olanları, yarı sökük olanları sırasıyla uçurttuk. Hiç Hiç daha uçmamış olan kuşlarımız var. Onları da işte burada yemliyoruz. Buraya alıştırmaya çalışıyoruz. Bugün bir tane kuşumuzun kanadını, baş kanatlarını makasladım. Bakın orada çırpınan Mardinli Birol abinin hediye ettiği kara dumanlının baş kanatlarını makasladım. Kuş söküldü. Hedefine oturuyor ama baş kanatı diziyor. Kanat altı tüylerinden ötürü e, kanat altları kanamış arkadaşlar. Biraz biraz da geç fark ettim. Dolayısıyla atmaca gibi geldi, hepsini ürküttü kuşlarına. Atmaca gibi geldi, hepsini ürküttü. Dolayısıyla uçurduğunuz kuşları e, ara ara elinize alıp kanat altlı tüyü, tüyü olsun, vücut tüyü olsun, onu e, ne durumda olduğuna eli, elinize alıp bakmanız lazım. Mesela ben o kara dumanlıda adını Ramil Guliyev koyduğum Azerbaycan Türk'ü, Türkiye ve Azerbaycan'a madalyalar kazandırmış bir sporcu koşuda. İlk yüz metreyi rekorla kıran, yanlış hatırlamıyorsam dünyada üçüncü beyaz atlet Ramil Guliyev.
Arkadaşlar sonbahar yüzünü yavaş yavaş göstermeye başladı. Rüzgarlar daha sert esiyor. Yapraklar tek tük düşmeye başladı. Nedense sonbahar art, sonbaharları sevmiyorum ya. Çok sıcak havaları sevmiyorum. Daha serin, hafif rüzgarlı havaları seviyorum. Ayrı bir ama sonbaharlar bana çok daha hüzünlü geliyor. Oradaki beyaz yavrular da arkadaşlar. Buradaki beyaz yavrular da, bu iki yavru da Karslı abimizin adı neydi? Şimdi hatırlayacağım. Rıfat Aybek. Rıfat Aybek abimizin bana abimizin bana hediye ettiği beyazların yavrusu. Anne babayı kaptırdık. Gebze'de galerici bir kardeşim aldı gitti. Yani bir satış bile anlamında değil yani. Bir yem parası bıraktı gitti. Beyazları annesini babasını kaptırdık. Ama Rıfat abiye, Rıfat amcaya söz verdiğimiz gibi yavrularını almak nasip oldu. Bunları uçuracağız inşallah. İnşallah bu e, bu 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 mevsim göreceğiz. Yani bu sene göreceğiz onların uçuşlarını. Beyazlarımızın uçuşlarını. Şu anda çok sağlıklılar. Bir aksilik yok. Düz beyazların. Karslı Rıfat Aybek abimizin e, bana hediye ettiği kuşlar, annesini babasını hediye etti. E, bir takım yavrusunu aldık. Annesini babasını bir galerici arkadaşıma kaptırdım. Araba işi, bakın duruşu muruşu çok güzel arkadaşlar. Beyazların fizikleri çok güzel. Bakacağız bakalım, burada randıman almaya çalışacağız. İnşallah bize yüzümüzü güldürecek hareketler yaparlar. Bu arada da bu önümdeki otlar arkadaşlar yabani kavun diye geçiyor. Yabani kavunu çok seviyorlar arkadaşlar. Yabani kavun yapraklarını yemeyi çok seviyor güvercinler. Arada sırada bu yabani kavunlar, olgunlaşanlar biliyorsunuz böyle fışkırıyor. Ondan ürküyorlar. Bakın hatta tutayım şöyle. Bakın olgunlaşanlar kendi kendilerine fırlıyorlar, bir şey oluyor. Tamam, ürkmeyin, ürkmeyin. Ürkmeyin. Olgunlaşanlar kendi kendilerine fırlıyorlar böyle, ürküyorlar ondan. Daha bunlar olgunlaşmamış. Ha.
Müge Hanım da aşağıya indi. Vallahi yaşı var. Yaşı olmasına rağmen en son havada en son havada kalan kuşumuz o. En çok uçan kuşumuz o. Dolayısıyla çok bir performans beklemiyorum. Onu genelde ben genç kuşları eğitirken, özellikle nefes vermek istediğim kuşları e, nefes vermek istediğim kuşlarla birlikte uçuruyorum. Çünkü havada kalıyor. Mesela bugün onun yanında kuş olsaydı, uçsaydı bir yarım saat daha devirirdi. Arkadaşlar dediğim gibi bak kadroyu ben tekrardan hızlıdan sayayım. Birol Karalı'nın uçurduğu kuşları Birol Karalı takipçileri için tekrardan hızlıdan sayayım. Mardinli Birol abimizin kuşunu hazır. Baş kanatlarını makasladım. Kanat altları ince tüyden ötürü e, yara oldu. Şu anda e, beklemede kuşumuz. Kuşumuz hazır. Ondan sonracıma Ankara dönüşü bakın. Şu sabuni ile, yerli sabuni ile kara çakmaklı nerede? Bakın orada yem, yemiyor, bir şey yiyor, ot yemeye çalışıyor. Bunlar kardeştir. Ankara şampiyonu Samet Yıldırım kardeşim hediye etmişti. Kara çakmaklı da e, Müge ile uçurduğum kuş e, teke, teke düşmek üzere arkadaşlar. Ramak kaldı. Sabuni'nin bir miktarı daha var. Kardeşi Sabuni'nin bir miktarı daha var. İkisi de hemen hemen aynı ayarda ama kara çakmaklımız teke düşmek üzere. Ondan sonracığıma yine teke düşmek üzere olan Kartal'dan, Kartal Yakacık'tan e, kümesine ziyarete gittiğimiz Ali kardeşimizin hediye ettiği sabuni var. E, burada hemen bakın yemiyor, arkası dönük. Sinekler musallat oldu. Bu kuşumuz da teke düşmek üzere arkadaşlar. İçlerinde e, kara dumanlı Mustafa Çağrı Çevik'in bana e, verdiği, hediye ettiği damızlı ayır dediği kara dumanlı. Şu anda yavru büyütüyorlar. Eşi Öntepe mavi ile birlikte. Nerede eşi Öntepe mavi? Görebiliyor musunuz? Heh, bak orada eşi Öntepe mavi. Yemiyor tipin yanında, sol tarafında burada bakın. Şu arka tepe kuşumuzu Ankara'dan Caner Doğan hediye etmişti. Eşi öldük arkadaşlar. Kısır bir eşi vardı. Çok da iş, iş, iş görmeye başlamışlardı. Fakat öldü hastalıktan. Tip yavrumuz var orada. Sabahtan beri dışarıda. Kardeşi e, sırra kalem bastı. Kardeşi piyasada yok. İnşallah döner. Orada bir tane perde ayaklı Irak kuşumuz var. Uçurtmaya çalıştığım ama onun daha zamanı var. Belki hiç uçmaya da bilir. Emre Şirin kardeşimizin hediye ettiği kuşlar var. Kocaeli, Kartepe, Köseköy'den bakın. Ar, e, kuyruğu kesik dumanlı. Kuyruğu kesik dumanlı. Ondan sonracığıma e, cicibaş çirkin mavi iki. Bir tane de beyaz var arkadaşlar. Büyük beyaz. Burada. O da dişi. Burada tanıtmadığım başka bir takım perdeli var. Bakın arkadaşlar. Erkeği orada. Dişisi burada. İçeride yumurtaları var. Dişi içeri ot taşımanın derdinde. Bu e, limoni kuşumuzu da Kocaeli'de dernek sahibi olan Cüneyt kardeşim var. Kocaeli merkezde. O hediye etti. Abi uçur dedi. Uçuruyoruz. Onu da uçuracağız. Biraz daha etlenmesini bekliyorum. Güçlenmesini bekliyorum. Ondan sonra burada arkadaşlar bugün gökbörüyü uçurmaya çalıştım. Gökbörü burada önümde. Bu da bu kuşumuz da hazırdır. Fakat kanat altı tüyleri patlıyor şu anda. Kanat altı tüylerini daha dizmedi. Onun çok güzel bir tane çakmaklı eşi var. Şurada bakın yem yiyor. Bunu da Ali kardeşim hediye etti İstanbul'dan. E, bu kuşu babasının Hint horozunu satarak almış Kırıkkale'den. E, zamanında üç bin lira, üç bin beş yüz liraya çakmaklıyı. Bakın çok güzel bir dişi. Onların yumurtalarını kaydırıyorum şu anda. E, en son yumurtladılar. Yumurtanın tekini çatlattılar. Yumurtayı bantladım. Bakıcıların altına attım. Yine orada erkek şekeri var. Müge ile akrabalığı var. Bakın yine Mustafa Çağrı'nın hediye ettiği bir kuş. Başka tanıtmadığım var mı arkadaşlar? Başka tanıtmadığım da yok sanırsam. Yani kadro harbiden Türkiye kadrosu. Mustafa Çağrı'nın, Mustafa Çağrı Çevik'in kümesinden gelen kuşlar var. Ankara şampiyonu Samet Yıldırım'ın kümesinden gelen kuşlar var. Kendisi güzel, gönlü güzel. Mardinli Birol abi e, Ankara'dan onun hediye ettiği kuşumuz var. Kara dumanlı. Bakın hazır ettik burada. O söktük onu. Baş kanatlarını kestim. Kanat altı tüylerini ve kanatlarını dizsin diye.
Emre Şirin kardeşimizin hediye ettiği kuşlar var Kocaeli'den. Yine Kocaeli'den Cüneyt kardeşimizin hediye ettiği limoni var. Harbiden Rıfat Aybek abimizin hediye ettiği kuşların yavrularını almak nasip oldu, görmek nasip oldu. Onları uçuracağız. Harbiden kadro güzel arkadaşlar. Bunlara burada form veriyoruz işte. Gel. Gelin biraz daha yem vereyim. Hadi bugün yem hak ettiniz. Bugün uçtunuz lan. Sabah akşam bunları uçurtmaya çalışıyorum. Yani anlayacağınız üzere burada damızlıklarım ve uçurduğum kuşlar var arkadaşlar. Artı tip güvercinlerim var. Anne baba şu anda kümeste. Bütün kuşlarım benim bunlar arkadaşlar. Artık bismillah. Ee, içeride pardon perdelinin perde ayaklı kuşun e, bir tanesi içeride yumurtada yatıyor. Bir de tiplerin anneleri babaları içeride. E, toplamda kaç tane kuş var? Sayalım. Bismillah diyelim, sayalım. E, saymaya çalışalım. Vallahi şu anda sayılmıyor. Bir yirmi otuz, otuz taneye yakın kuş var arkadaşlar. otuz tane yoktur. dokuz, on iki, on beş, on sekiz, bir yirmi otuz, yirmi otuz arası kuşum var arkadaşlar. Bütün kuşlarım bunlar. Akşam ezanı okunmak üzere. İstanbul için iftar vakti. Amidos. Ve aleykümselam. Güneş batıyor bakın arkadaşlar. Batı, doğu, kuzey, bu tarafta güney arkadaşlar. Bu istikamette güney.
Baba.
Şu anda rüzgar kuzeyden esiyor bakın. Rüzgar şu anda İstanbul'dan geliyor. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.